Yozgat ve Amasya Emniyet Müdürlüklerinin ortaklaşa düzenledikleri operasyon sonucunda telefonda kendisini polis olarak tanıtmak suretiyle Amasya ilindeki yaşlı bir kadının 100.000 TL tutarında altın ve dövizini dolandıran S.Ş. 20, Yozgat'ın Sorgun ilçesinde para ve altınlar ile birlikte polis tarafından kıskıvrak yakalandı. Emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüphelinin yaşlı kadından altın ve paraları alırken daha önce belirledikleri parolayı söyleyerek kadının güvenini kazandığı tespit edildi.